Ülkemizin genelinde sürdürülebilirlik ve enerji verimliliği ön plana çıkmaktadır. Dolayısıyla bu gibi etkinlikler de hem bizim şirket felsefemiz hem de ülkemiz adına çok önemlidir. Maruf'a katılım sağlamaktan dolayı da büyük mutluluk duyuyoruz. Etkinliğin ikinci günündeyiz. Etkinlik gayet güzel geçiyor. Burada belediyelerimizle ve ziyaretçilerimizle bir araya geliyoruz. Enerji verimliliği, ısı yalıtım bunlar üzerine geniş sohbetlerde bulunuyoruz. Ayrıca da oturumlarda ekiplerimizle birlikte geniş bilgilendirmeler yapıyoruz. Tabii ki Maruf etkinliği çok kıymetli bir organizasyon. Burada birçok belediye ile yetkili isimlerle bir araya gelebiliyoruz. Burada güncel konuları konuşup enerji verimliliği ve ısı yalıtım hakkında sohbetler ediyoruz. Network anlamında da çok kıymetli bir etkinlik. Bazen ulaşamadığımız, konuşamadığımız birçok kişiyle de bu arada bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Dalmaçyalı olarak sürdürülebilirliği her zaman işimizin merkezinde tutuyoruz ve bütün çalışmalarımızı da buna paralel olarak gerçekleştiriyoruz. Kamu kurum ve kuruluşları bizler için çok önemli. Burada bizlerin de kendi kamu kurum ekipleriyle birlikte gerçekleştirdiğimiz birçok projemiz var. Termal kamera çekimlerinden, e, kamu binalarının ısı yalıtımı yapılıp daha sonrasında enerji verimliliğinin ölçümlerine kadar da birlikte çalışmalarımız bulunuyor. Dalmaçyalı markamızda amacımız ülkemizin enerji verimliliğine katkıda bulunarak ülkemizin sürdürülebilirlikle ilgili katkı payını arttırmak.